Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Şifai Şerif kitabında Efendimizin ahlaklarından, huylarından bahsediyordu. Bugün bir fasla başlayacağız ve faslı bitireceğiz inşallah. Faslımızın konusu Efendimizin hayasıyla alakalı bir bab, bir konu. Haya ile alakalı. Faslun fi hayaihi ve i'zaihi. Bugün okuyacağımız bab Efendimizin haya duygusu ve gördüğü hatalara karşı göz yumması. Konu bu. Haya nedir? Göz yummak nedir? Ondan bahsedecek. Ve emmel hayâ'u vel igzâ'u. Hayaya gelince, haya nedir tarif edecek. İgza, göz yummak, bir şey görürsün, görmemezlikten gelirsin. Ona göz yummak denilir. Bu nedir? Bundan bahsedecek. Fel hayâ'u, haya nedir? Önce hayayı tarif ediyor. Rikkatun, rikkatun yüzde beliren bir renktir. Haya. Ta'teri vechel insan, insanın yüzüne normalinden farklı bir renk geliyor. Bir kızarıklık gibi. Ne vakitte? İnde fi'li ma yutavakka'u kerahetuhu. Yapılması hoş olmayan bir şey var. İnsanlar hoş görmüyorlar. O şeyi yaptığı vakitte yüzünde bir belirti oluyor. Bu haya duygusudur. Evet ma yekunu terkuhu hayran min fi'lihi, veya onu terk etmek yapmaktan daha iyi. Bir şey yapılması gerekiyor. Onu yapmıyor. Terk ediyor. Kaçınıyor. Onu yapmadığı için yüzünde bir renk değişikliği meydana geliyor. Ya yapılması hoş olmayan bir şey yaptığından dolayı yüzünde bir değişiklik meydana geliyor. Hemen anlıyorsun. Haya duygusu var. Haya. Veyahut da yapmaması gerekirdi. Haram değil aslında. Haram değil. Yapmaması gerekir. Haram olsa zaten haya, ha, yapmaması, yapması yapmamasından daha hayırlıdır. Yapılmaması gereken bir şey yapmış ama haram demiyor. Yapmasa daha iyi olurdu. Böyle bir şey yaptığı vakitte yüzünde bir renk meydana geliyor. Hemen fark ediyorsun yüzünde bir değişiklik olmuş. Buna haya deniliyor. İslamiyet'in tarif ettiği. Peki vel igzâ'u, göz yummak ne demek? Göz kapamak ne demek? Görmemezlikten gelmek ne demek? Bir de o var. Et-tegâfulu amma yekrahul insani bi tabiatihi. İnsanın tabiatı, bir şeyi görüyorsun, insan bir şey yapmış.
Onu görmemezlikten geliyorsun. Ondan gafil oluyorsun. Sanki görmedin. Gözünü kapattın. Abi karşında yapıyor. Sen ona bakmıyorsun bile. Yani bakarak onu mahcup duruma düşürmüyorsun. Göz yumuyorsun, gözünü kapatıyorsun. Ondan gafil oluyorsun. Buna da igza deniliyor. Efendimizin bu haya ve igza ile alakalı kendisinde nasıl bir özellikler vardı onu anlatacak. Konumuzun başlığı hayadır, utanma duygusudur ve gördüğü bir hatadan dolayı da kafasını çevirmesidir, gözünü yummasıdır, görmemezlikten gelmesidir. وَكَانَ النَّبِيُّ اَشَدَّ النَّاسِ حَيَاءً. Efendimiz insanların, insanlar içerisinde en hayalı oydu. Şiddetli. Ondan daha fazla hayalı kimse yoktu insanlar arasında. وَاَكْثَرْهُمْ عَنِ الْعَوْرَاتِ اِغْذَاءً. Ve avrat, yani hoş olmayan bir şey gördü. Avrat demek avrat mahalli ya normalde. Burada onu de, anlamda değil. Yani görmemesi gereken bir şey gördüğü vakitte onu görmemezlikten gelmesidir. Avrat demek, yani avrat mahallimiz niye kapalı? Ayıp bölge olduğu için. İnsanlar ayıp bir şey yaptıkları vakitte, hoş olmayan bir şey yaptıkları vakitte, bu illa haram olmak zorunda değil. Efendimiz bunu sanki görmedi. Hemen ona kafasını dikmiyor, gözünü dikmiyor, el işareti yapmıyor, ne yapıyorsunuz demiyor, ayrılın falan demiyor. Hiç görmedi. Sanki onlar orada yok. En insanlar içerisinde en insanların hatasını affeden, insanların hatasından dolayı gözünü çeken, gözünü yuman en şiddetli Efendimizdi. Kâle Allahu Subhanahu Teala. Bununla alakalı bir örnek verecek. Örnek şöyle. Efendimizin hanımlarından hanımlarından Cahş kızı Zeynep. Efendimiz bununla evleniyor. Cahş kızı Zeynep. Evlenince nedir sünnet olan? İkram etmektir. İlan ve ikram. Nikahlandığını ilan ediyorsun ve ikramda bulunuyorsun. Yemek, davet veriyorsun. Efendimiz de Cahş kızı Zeynep'le evlendiği için bir koyun kesiyor. Hurma hazırlıyor. İçecekler hazırlıyor. Enes bin Malik yanında. En ufak sahabelerden. Ashabı çağır, yemek yemeye gelsinler diyor. Grup grup geliyorlar. on kişi giriyor, yemek yiyorlar. Bizim burada yediğimiz gibi. Çıkıyor. Öbür on kişi giriyor, çıkıyor. Öbür on kişi çıkıyor. Derken kimse kalmıyor. Herkes gelmiş oluyor. En son gelen gruptan da herkes gidiyor. Üç kişi oturuyor oraya. Çıkmıyor. Habire oturuyorlar. Biraz sohbet ediyorlar. Kötü bir şey konuşmuyorlar. Güzel şey konuşuyorlar.
Efendimiz bundan rahatsız oluyor. Lakin rahatsız olunca da hadi kalkın gidin. Yani benim de ailem var, çoluk çocuğum var. Yetmedi mi artık söylemiyor. Utangaçlığından, çekingeçliğinden hiçbir şey söylemiyor. Yani onları kaldırmak istiyor aslında ama çekiniyor. Bunun üzerine ayeti kerime nazil oldu. Ayet ne? Şu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ayet Ahzab suresi. Ahzab suresinde çok Efendimizin hanımlarıyla alakalı ayet-i kerimeler var. Ahzab suresinde örtünmeyle alakalı ayet-i kerimeler var. Ahzab suresinde kadınların giyim kuşağıyla alakalı Ahzab suresi büyük bir sure. Bütün sureler büyük de çok hüküm var. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tedhulu buyuten nebiyyi, peygamberin evine girmeyin. İlla en yu'zene lekum ila ta'amin. Eğer sizi yemeğe çağırırsa, izin verirse bu şekilde peygamberin evine girin. Eve girince ne yapılacak? O ölçüyü söylüyor şimdi bu ayet-i kerimede. Gayrı nazirine gayrı nazirine inahu. Yani yemek nasıl pişiyor? Yemek pişiyor mu? Gözünüz böyle yemekte olmasın. Şu yemek hazırlandı mı? Geliyor mu? Gözünüz ilk habire mutfakta, habire yemekte olmasın. Size yemek için çağrıldığınız vakitte. Velakin izâ du'itum, çağrılınca fedhulû, girin. Fe izâ ta'imtum, yemeğinizi yediniz, doydunuz. <clears throat> Fenteşiru. <clears throat> Hemen ayrılın gidin. <clears throat> İşiniz bitti mi orada? Oyalanmayın peygamberin evinde fazla. Hanımı var, çocukları var. Yemeğinizi yiyin, dağılın gidin. Ve lâ müste'sinîne li hadîsin. Efendimiz'i e, sohbete dalmadan hemen dağılın. Yani yemekten sonra sohbet ortamı açarak sohbet ortamına dalmayın. Daldın mı kalkamazsınız. Yiyin çıkın gidin. İnne zâlikum, çünkü bu şekilde yapmanız, sahabe-i kirama söylüyor. Yani yemeği yedikten sonra hemen çıkıp gitmeyip peygamberin evinde bir sohbet konusu açarak orada sohbette bulunmanız yu'zi ennebiyye, peygambere eziyet eder. O da sesini çıkaramaz. Feyestahyi minkum, sizden çekinir. Bunu söylemekten sıkılır. Söyleyemez size. Ama vallahu Allah-u Teala la yestahyi minel hak. Allah-u Teala doğruyu söyler, hakkı. Yani Allah-u Teala buyuruyor ki ben şu an size hakkı söylüyorum. Yaptığınız yanlış. Ama peygamber bu yanlışı size söyleyemez. Çünkü o çok şiddetli bir hayalı. Hayası olduğu için hadi kalkın da gidin diyemez. Bu ayet-i kerime Efendimizin evindeki sahabeler için nazil oldu. Ve bu <clears throat> bütün şeyhler için, büyükler için, alimler için, herkes için kıyas yapılabilir. Böyle büyük birisinin evine gidildiği vakitte onun vakti, zamanı değerli ve kıymetlidir.
Böyle işini bittikten sonra hemen kapıya bakmak gerekiyor. Ama o sana derse ki gitme, otur, seninle bir şey konuşmamız lazım, bir işimiz var. Seni kaldırmazsa, göndermezse amenna. Ama sana bir şey söylemiyorsa, ses çıkartmıyorsa bu ne demektir? Hafifçe işin bitince ayakkabını giyip çıkar mısın anlamındadır. Bunu meşayihlerimiz birçok kişiye kıyas yapılabilir diyor. İşte burada bir örnek veriyor. Ee, hadis-i ayet-i kerimeden. Ve haddesena Ebu Muhammed İbn Addab rahimullah. Uzun bir hadis-i şerif. En son rivayet eden Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh sahabe-i kiramdandır. Şöyle rivayet ediyor. Kâne Resulullah hayaen eşedde hayaen. Efendimiz o kadar şiddetli hayalıydı ki kimden daha fazla hayalıydı? Minel azra'i fi hidriha. Bakire bir kızı düşünün. Bakire, evlenmemiş. Örtüsüne bürünmüş. Kendisine görücü birisi geliyor. Kendisi istemeye birisi geliyor. Her istemeye biri geldiği vakitte utangıncı, utangancından sesini çıkartamıyor, ortaya çıkamıyor. Çünkü daha bakire. Bakın evli böyle değildir. Evlenmiştir, ayrılmıştır. Bu o o duyguyu biraz daha art, artmıştır, kaldırmıştır, yırtmıştır. Ama hiç evlenmeyen bakire kız utangaçtır. Diyor ki burada Ebu Sa'id el-Hudri, Efendimiz, Peygamber Efendimiz bakire bir kızın evin odasında, köşesinde ne kadar hayalıysa Peygamber Efendimiz ondan daha da fazla hayalıydı. Yani kıyas yapın burada işte. Burada Efendimizin ne kadar şiddetli hayasının olduğunu göstermek için böyle bir kıyasa gitmiş. وَكَانَ لَطِيفَ الْبَشَرَةِ. Teni çok hassastı Efendimizin. Teni, ten, vücut teni hassastı. Rakîk'a zahiri, cildi çok nazikti. La yuşafi'u ahaden bima yakrahu hayaen. Yani bir hata, bir yanlış gördüğü vakitte o hoş olan, hoş olmayan şeyi söylemekten haya ederdi. Ya niye böyle yaptın? Yapmasaydın. Ve keremi nefsin. Çok kerem ne olduğu için, çok farklı bir yapıya sahip olduğu için, yani yapılan bir yanlışı, bakın haram demiyoruz. Haram olduğu vakitte şeriata aykırı bir şey. Efendimiz bunu vazifesi tebliğ etmektir. Bunu söylemek zorunda ama bu olmayıp normal halk arasında insanların yaptığı bazı şeyler var. Ama bazen insan toplum içerisinde ona ne yapmaz? Hoş görmez. Toplum içerisinde hoş gözükmez. Hemen ne yaparsın? Uyarırsın. Kardeşim yapma dersin. Derler ya. Biz olsak öyle deriz. Efendimiz burada bile hoşuna gitmese bile bir kelime etmezdi, söylemezdi. Niye? Bir şey söylerim şimdi. Bunun kalbi kırılır, gönlü kırılır, çekip gider, dargınlık olur. Buralarını düşündüğü için onu söylemekten çekinirdi. Ve an Aişe radıyallahu anh kânen nebiyyü. Efendimiz Hazreti Ayşe annemiz Efendimiz'den şöyle bir şey rivayet ediyor.
İzâ belagahu an ahadin mâ yukrahu. Efendimiz'e hoş olmayan bir şeye ulaştığı vakitte, hoş olmayan bir şeyle karşılaştığı vakitte karşısına çıktı bir anda. Lem yekul, şöyle demezdi. Ma balu fulanin yekulu keza. Bu adama ne oluyor ya? Niye böyle konuşuyor? Bu adam niye böyle yaptı Ayşe? Demezdi. Yani bir şahsı göstererek, bir şahsı söyleyerek, bir şahsı işaret ederek, çünkü bu adam dediğin vakitte onun kim olduğu belli. İçeriye giriyor, kapıyı çarpıyor. Ben ne diyorum? Bu adam niye böyle kapıyı çarptı diyorum. Kim olduğu belli. Herkes gördü kapıyı çarptığını. Ayakkabısı niye böyle attı diyorum. Kimin attığı belli. Bu şekilde olduğu vakitte burada şahıs hedef alınmış oluyor. Ayşe Annemiz buyuruyor ki Efendimiz bir hoş olmayan şeyle karşılaştığı vakitte lem yekul demezdi. Ne demezdi? Ma balu fulani yekulu keza. Bu adama ne oldu ki böyle konuşuyor demezdi. Ne derdi o zaman? Şunu derdi. Velakin yekul ma balu akvamin yesnaune. Bu insanlara ne oluyor ki böyle yapıyorlar? Bakın bu insanlara böyle ne oluyor ki dediğim vakitte burada yirmi kişi var. Kim olduğu belli mi? Değil. Bu insanlara ne oluyor? Şöyle yapıyorlar. Herkes diyor ki acaba hoca kimden kastetti şimdi? Kimi kastediyor? Şahıs yok. Efendimiz'den ne kadar öğrenmişler? Bunun bir örneği var. Hazreti Abbas radıyallahu anh, Efendimizin amcası. Bir gün böyle oturuyorlar topluluk içerisinde. Efendimiz sohbet ediyor. Bir anda sahabeden bir tanesi elinde olmayarak hava kaçırıyor ve abdesti bozuluyor. Sahabeden bir tanesi. Birazdan da namaza kalkacaklar. Şimdi namaza kalkacaklar. Abdest almak için onun abdesti gitti. Ayağa kalkınca onun kalktığı belli olacak. Herkes ona bakacak. Aa, toplum içerisinde affedersin hava kaçıran bu mu? Denilebilecek. Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz'den o kadar öğrenmiş ki orada bir incelik yapıyor. Peygamberimize diyor ki ya Resulallah, hep beraber kalksak, bir cemaat olarak abdest alsak ne olur diyor. Bütün cemaat kalkıyor, abdest alıp geliyorlar. Ve o arada kimin abdesti bozulduysa arada kaynayıp gidiyor, kim olduğu belli olmuyor. İşte Efendimiz de ne yapıyordu? Birisi yanlış bir şey yaptığı vakitte bu niye böyle yaptı ya dersem sana işaret etmiş ama ya ne oluyor bu insanlara deyince bunların içerisinde biri bir şey yapmış. Efendimiz bu şekilde yaparak olayı çözmeye çalışıyordu. Ayşe annemiz böyle anlatıyor.
Ev yekulune keza veya şöyle derdi. Yenha anhu ve la yusemmi fa'ilehu. Yani bunlar niye böyle konuşuyorlar? Bunlar bir daha böyle bir şey yapmasınlar derdi. Şahıs olarak orada asla isim zikretmezdi. Bu niye böyle yapıyor? Bu niye böyle konuşuyor? Söyleyin konuşmasın demez. Bunlara söyleyin. Ha, bunlarda en az üç kişi var. Üç olunca cemaat oluyor. Üçten yukarısı. Bunlara söyleyin de biri anladı, biri anlamadı. Ne oldu? Gizlenmiş oldu. <clears throat> Ve Enes ennehu dekhala aleyhi raculun. Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir gün Efendimizin yanına içeriye birisi girdi. Bihi eseru sufretin. Bir rivayette üzerindeki kıyafette sarılık vardı. Sarılık. Yani bir boya ile meşgul olmuş. Hani kumaş boyarsın veya kına yakarsın saçına sakalına, kınaya müsaade var. Siyah olmama şartıyla, siyah renk olmama şartıyla erkeğin elleri ve ayakları değil, kadınlara benzemiş olur o zaman. Parmağı yakıyorlar bazen. Bu da caiz değil. İşte gel nikah oluyor, düğün oluyor. Parma, hepsine yakmayalım da şu senin parmağını yakalım. Parmağı da yaksan o erkek kadına benzemiş oluyor. Ama sakalına, saçına, savaşta, farklı zamanlarda kınaya müsaade var. Bakın kınayla boya farklı. Kınaya müsaade var ve siyah da olmayacak. Siyah oldu mu ne oluyor? Siyah oldu mu ne oluyor? Genç gösteriyorsun kendini. Savaş haricinde kimse kendisini genç gösteremez. Efendim başka bir hadis-i şerifte sizin yaşlılarınızın en şerlisi, yaşlılarınızın yaş, yaşken, yaşlıyken gençlere benzeyendir. Gençlerinizin de en hayırlısı gençken yaşlılara benzeyen hadis-i şerifi var. Hayru şebabikum men teşebbehe bi şuyuhikum ve şerru şuyuhikum men teşebbehe bi şebabikum. Onun için siyah müsaade yok. İçeriye biri giriyor. Kıyafetin Efendimiz sarılık görüyor. Yani bir şeyle boyayla meşgul olmuş ama onu yıkamamış, onu çıkartmamış, içeriye girince belli oluyor. Yani bir leke gibi. Dikkat çekiyor. Efendimiz yanına birisi giriyor böyle. Eee فَلَمْ يَقُلْ لَهُ شَيْئًا. Efendimiz ona hiçbir şey söylememiş. Ya bu sarıyı ne yaptın? Bunu unutmuşsun. Yıkasana. Çıkartsana. Niye böyle giriyorsun? Falan dememiş. La yuvacu ahaden bima yekrahu. Hiç insanın yüzüne bakarak niye böyle yaptın dememiş. Felemma haraca. Ne zaman ki o şahıs çıktı gitti.
Sarılık kendisine bulunan bir kişi kıyafetinde namazını kılıyor. Çıkıp gidince Efendimiz yanındakilere diyor ki لَوْ قُلْتُمْ لَهُ, ona keşke söyleseydiniz. يَغْسِلُ هَذَا, o sarılığı yıkasaydı, evet de yenzi'uha, o sarılığı atsaydı üzerinden. E yanındakilere diyor ki niye ona söylemediniz ya? Söyleseydiniz ya diyor. Efendimiz direkt kendi söylediği vakitte yani onu belki bir anda mahcup duruma düşebilir. Ayıp duruma düşebilir. Burada ne keşke böyle söyleseydiniz anlamında yine toplum içerisinde değil. Yani bir şey gördün, yanına çıkarken gidersin. E kardeşim herhalde fark edemedin. Üstünde bir sarılık var. Hani adam mesela içeriye girer, sakalında bir şey olabilir. Veya gömleği yanlış iliklenmiş toplum içerisinde gösterir kardeşim gömleğin yanlış iliklenmiş. Veya ne bileyim işte çorabında delik var falan. Böyle dediğin vakitte toplum içerisinde bir de kendisine bir anda insan mahcubiyet durumuna düşebilir. Efendimiz bu, bu yönde çok hassas olduğundan dolayı asla böyle bir şeyleri ne yapmamış? Yapmamış. Ve kâlet Aişetü fi sahih, Sahih Buhari'de geçiyor. Hazreti Ayşe yine anlatıyor ki lem yekun nebi fahişen, hiçbir zaman tabiatı icabında kötü olmamıştır. Ve la mutefahhişen. Ha, insan tabiat icabında kötü olmaz. Tabiat ama kötüleşebilir sonra. Azgınlaşabilir sonradan. Peygamber'de ne hilkat yaratılışında bir fahşiyet, kötülük vardı, ne de isteyerek kötü olmak istese de onu da beceremiyordu. İnsan kötü olmaz tabiatında ama yeri gelince kötüleşebilirdi, değil mi? Yani sen benim ne der? Tabiatımı bozdun, şeyimi bozdun, bilmem neyimi bozdun, böyle yaptın. Ben aslında böyle bir insan değilim ama sen beni bu hale getirdin, beni zıvanadan çıkarttın der ya insan. Efendimizin ne tabiatında vardı ne de istese de böyle bir şey olamazdı. Burası önemli. وَلَا سَخَّابًا بِالْاَسْوَاقِ. Sokakta, pazarda hiçbir zaman bağırmazdı. Hani biz birini çağırmak için bağırırız ya, biraz uzaklaşınca. Hele pazarda bu meyve sebze satıcılar var ya, yani bunların seslerini yüksek bir şekilde ses, tamam elbette, elbette ticaret yapacak. Ticareti var bunun, alışverişi var ama bunun da bir üslubu var, adabı var. Başkasını rahatsız edecek şekilde değil veya sesini çok kötü, yani bir insan ne yaparsan yap senin sesinden rahatsız olabilir. Onun yanında bağırıyorsun. Yanında bağırınca seni rahatsız edebilir. Yani böyle şeyler, birinin yanındayken birini bağırarak çağırmak etmek. Efendimiz hem bu ahlakı böyle değildi diyor. Bu anlamda demek istiyor ki yani böyle olunması gerekiyor. Sokakta, pazarda, çarşıda da bağırarak hareket edilmemesi gerekiyor. وَلَا يَجْزِي بِالسَّيَّةِ السَّيَّ. Kendine biri kötülük yaptı. Ben de buna yapacağım.
Ben bunun altında kalmam. Kısas var İslam'da. Bana kötülük yaptıysa ben de bunu yapacağım asla demezdi. Velakin ya'fu ve yasfahu. Mutlaka affederdi, bağışlardı. Hazreti Ayşe'den gelen rivayetler bu şekilde. Devam ediyoruz. وَعَقَدْ حُكِيَ مِسْلُ هَذَا الْكَلَامِ عَنِ التَّوْرَاتِ. Bu anlattığımız özellikler, dersin başından beri buraya kadar anlattığımız özellikler, bunların aynısı <clears throat> geçiyor, anlatılıyor. <clears throat> Nerede geçiyor? Hani Tevrat. Tevrat'ta da geçiyor. Tevrat mı? Tevrat değiştirildi. Tevrat'tan nakil verecek şimdi burada. Ama kim bize söylüyor Tevrat'ta bunun geçtiğini? Min rivayet Abdullah İbni Selem. İki kişi var. Bir Abdullah İbni Selem önceden Tevrat alimiydi. İslam dinine girmeden önce nasıl ki Kur'an'ı ezberleyen bir kişi Kur'an'ı baştan sona ezberliyor, hükümlerini biliyor. Bu da Tevrat bilendi. Dolayısıyla Tevrat bu bildiği için hangi Tevrat'ı değiştirilmemiş. Onun için ara sıra nakiller yaptığı vakitte, anlatım yaptığı vakitte sen niye Tevrat'ı anlatıyorsun? Orada yanlış olabilir. Asla Abdullah İbni Selem buna hiçbir zaman denmezdi. Efendimiz de bunu biliyordu. Çünkü Efendimizin yanına geldiği vakitte zaten Tevrat'ta tahrif edenleri, tahrif edilenleri, değiştirenleri gördüğü için bırakıp İslamiyet'e gelmişti. Efendimiz bunu da bildiği için Abdullah İbni Selem ara sıra Tevrat'tan aktarma yaptığı vakitte, ki zaten burada yaptığı aktarma nedir? Efendimizin ahlakından aktarma yapıyor. Kur'an'da, hadiste Efendimizin anlatımı, hılkatı, yaratılışı neyse aynısı Tevrat'taki Tevrat'ta da Allah-u Teala indirmişti. Daha sonra değiştirildi. Daha kim? Abdullah İbni e, Abdullah, mesela Abdullah İbni Amr İbni As. Abdullah İbni Amr İbni As <clears throat> bu Kureyşlidir aslında. Lakin hem Tevrat'ı hem de Kur'an-ı Kerim okuyordu. Tevrat'a çok iyi vakıftı. Değiştirilmemiş olan Tevrat'a. Onun için ayet gelene kadar devam etti. İki kitabı da birden okuyordu. Ayet nedir? Artık bundan sonra önceki kitabı bırakın, Kur'an'a yönelin, Kur'an'ı okuyun. Bu ayet nazil olduktan sonra Abdullah İbni Amr İbni As artık Tevrat'ı bırakmıştır. Sadece Kur'an'la meşgul olmuştur. Bu ayet gelmeden önce Tevrat'ta Efendimizle alakalı ne kadar rivayetler varsa yeri geldi vakitte Abdullah İbni Ömür, Abdullah İbni Amr İbni As bunun naklini, rivayetini yapıyordu ki Kadı İyaz Hazretleri de o rivayeti, onların rivayetlerini alarak aynısını bu iki sahabe-i kiram da Tevrat'ta anlattılar demiştir. Ve ruvi anhu ennehu kâne min hayatihi la yusbitu basaruhu fi veci ahadin. Yine Abdullah İbni Amr As diyor ki Efendimiz hayada o derecedeydi ki la yusbitu basarahu fi vecihi ahadin. Bu çok önemli. Birisi bir şey yaptığı vakitte gözünü ona dikmezdi. Hani insanı ağzından söyleyemezsin, gözüne dikersin ya böyle bir hata yapınca. Ne yapmaya çalışıyorsun sen anlamında böyle? Yaptığın uygun değil. Gözünü dikersin, insanı böyle gözünle ezmeye çalışırsın ya veya gözünle hakaret etmeye çalışırsın ya, asla hiç kimseye gözünü dikip böyle bakıp durmazdı Efendimiz. Hiçbir zaman yapmamıştır bunu. وَاَنَّهُ كَانَ يَكْنِي عَمَّا اِزْضَرَّهُ الْكَلَامُ اِلَيْهِمْ مِمَّا يُكْرَهُ. Hoş olmayan bir şey olduğu vakitte onu kinayeli kelimelerle çözerdi. Kinaye kelime demek direkt açık bir kelime değil, gizli bir kelime. Yani şöyle yapılsa nasıl olur mesela? Yani sen böyle yaptı anlamında değil. Aynısını şöyle düşünelim. Efendimizin torunlarını düşünelim. Bunu biliyorsunuz. Hazreti Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhuma yaşları ufak. dokuz on yaşlarında. Bir gün mescidin bahçesinde yaşlı bir amca, sahabe-i kiram abdest alıyor. Abdest alırken abdestin Hanefi mezhebinde bir usul var değil mi? Yani elleri yıkıyoruz, yüzü yıkıyoruz, kolları yıkıyoruz, sıralama var diyelim. Ama o sahabe-i kiram tamamen farklı bir şekilde abdest alıyor. Sıra yok, riayet yok, eksik, noksan alıyor. Belki yeni öğrenmiştir, bilmiyordur olsun, Allahu alem. Ayaklarını yıkıyor, başını yıkıyor. Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh bunları görüyorlar. Görüp diyorlar ki ya kendi kendilerine ya bayağı yaşını başını almış ama abdesti bilmiyor. Gidip deseler ki ya amca veya neyse işte adı, böyle abdest mi olur ya? Deseler darılacak bu çocuklara bak ya. Benden daha iyi biliyorlar, kaç yaşında olmuşum. Ya kızacak onlara ya da çekip gidecek. Kendi aralarında bir oyun yapıyorlar. Efendimizin torunları ya işte peygamberden, dedelerinden almışlar. Diyorlar ki amca biz Hasan'la Hüseyin'le iddiaya girdik. Ne iddiası? Hasan diyor ki ben daha iyi abdest alırım. Hüseyin diyor ki ben de. İkimiz bir abdest alalım. Sen hakem olarak karar verir misin? Acaba hangimiz daha iyi abdest alıyoruz? Önce Hasan alıyor, sonra Hüseyin alıyor. Evet amca sen söyle. Oğlum ikiniz de güzel aldınız. Yanlış alan benim diyor. Allah sizden razı olsun. Bak bu bir üsluptur. Bu bir kinayeli, gizli, kapaklı bir üsluple hatayı düzeltmektir ki Efendimizin ahlakı huyu da neydi? Bir hata, bir yanlış, bir eksik gördüğü vakitte kinayeli bir şekilde ne yapardı? Onu çözerdi. Bu dersimizin son konusuna geliyoruz. Ve an Aişe radıyallahu anha ma ra'aytu ferce Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Buyuruyor ki Hazreti Ayşe annemiz, karı koca, karı koca, karı koca arasında bazı müsaadeli olan şeyler vardır.
Ne ben peygamberin avret mahallini gördüm, ne de o benim avret mahallimi gördü. Asla ben ondan evli olduğum müddetçe peygamberin asla avret mahallini görmedim. O da benim avret mahallimi görmedi. Bu bir haya duygusudur Ayşe annemiz Efendimiz'de. Tabii ki İslamiyet karı koca arasında buna müsaade ediyor avret mahallini görmelerinde. Lakin ulema kitaplarında zikrediyor ki avret mahalline bakmak gözü zayıflatır, gözü kör eder, doğacak olan çocuğu kör eder. Burada tabii mecazi anlam olarak diyor ki ulema kalbi köreltir. Yani ama karı koca arasında muhabbet ve sevginin oluşması için ulema ne yapmıştır? Buna müsaade etmiştir. Tabii ki Peygamberimiz olayı farklıdır. Peygamber Efendimizin avret mahallini görenin gerçekten gözü kör oluyor. Ki biz daha önceki derslerde Efendimiz yıkanırken bir sahneyi, bir olayı anlatmıştık. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i yıkadı. Efendimiz sen beni yıkayacaksın demişti. Öbür sahabe-i kiramlar kapıya kadar kuyudan su taşıdılar. Su getirdiler. İçeriye sadece Hazreti Ali radıyallahu anh girdi Efendimizin yıkanmasında. Ve Hazreti Ali yıkarken Efendimiz'i yıkarken teneşirde yıkıyor içeride, gasilhanede. Hazreti Ali'nin yüzü kafaya doğru, yukarı doğru bakıyordu. Yukarı doğru bakıyordu. Efendimiz sağa ve sola döndürülüyordu buyuruyor Hazreti Ali radıyallahu anh. Melekler tarafından. Sağa sola döndürülüyordu. Ben zorlanmıyordum çünkü tek bir kişi sağa sola döndüremez. Birinin daha yanına girmesi gerekiyor. Ama birinin Efendimiz senin dışında benim cenazemi yıkamaya kimse girmeyecek demişti Efendimiz. Onun için Hazreti Ali girmişti. Onun da yüzü yukarıya doğru bakıyordu. Hiç Efendimiz'i görmedi. Yani avret mahallini kastediyor, görmedi. Sağa sola dönüyordu. Onun için büyükler ulema der ki özellikle Peygamber Efendimiz alakalı kim gerçekten avret mahallini görürse manevi olarak değil zahiri olarak gözleri kör olur. Gözleri kör olacağı için Allah-u Teala kendisine böyle bir şey vermiş. O avret mahallini gizlemiş. Ayşe annemiz de burada hayatından bahsediyor ki ben onu görmedim. O da hayasından dolayı hiç benim avret mahallimi de görmedi. Bu da neyi anlatmaya çalışıyor burada? Efendimizin çok yüksek bir hayaya sahip olduğunu bildirmiş oluyor. Burada kalıyoruz. Bundan sonraki dersimizde yeni bir fasılla inşallah devam edeceğiz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.